Bana oradan seksen dokuz döner elli iki ayran.
Hayırdır, midende kara delik mi keşfedildi? Nereden sığdıracaksın o kadar şeyi?
Boş versen.
Bak şimdi şu seksen dokuz döner, anda şu da elli iki ayran.
E lahmacun bu.
Lahmacun değil bu ya. Dükkanın poşet tasarımı aynı BİM'deki gibi. O değil de senin sesin gittikçe içine göçüyor he. Neyse, nakit mi kart mı böbrek mi?
Böbrek.
Ulan var ya, bu iş burada patlar ha. Öncekini de okula yakmıştım. Fena zengin olmuştum. Bence burada olur ha. Bir dakika lan. Şu ilerideki abo. Bu beni işte ben bunu roket yapmak için dolandırmıştım lan. Abo. Ne yapacağım şimdi, geliyor.
Lan sen beni dolandırmadın mı?
Yok abicim, yanlışım var. Ben kimseyi dolandırmam. Abi bak, ben vallahi bir şey yapmadım ya, tam yaptım, yapmış olabilirim ama bir yaptık bir hata, özür dilerim. Oha bir dakika lan. Oğlum arkaya boss fight müziği girmiş abi, bırak peşimi artık ne olur bak. Ah, karşı duvar var. Ee, aha bir saniye, aklıma bir şey geldi. Umarım olur. Kurtulduk şu adamdan sonunda ya. Bu ne arkadaş? Adam bir peşimi bırakmadı gitti. Lan bir kantin bölümü de olaysız geçmesi olmuyor ki. Bu ne ya? Daha yine geldik bu mistik mahalle derken ne oluyor lan, yine müzik girdi. Lan ne olmuş buna?
Abi eski de olanı eski de bırakalım. Ne olur bırak beni. Lan Tiki ne alaka? Ulan Tiki var ya, sen de olmasan ben orada ölmüştüm ha. Helal lan. İyi hadi, iyi geceler.